Final günündeyiz. İki çeyrek altın, on dört altın bilezik. Gelinim Mutfakta bugün servet dağıtıyor. Bakalım servetlik tabaklar çıkmış mı ortaya? Pasta gibi olmuş, yumuşak, ıslak. Muhallebisi bir tık koyu ama yani şu an yediğim şey hoşuma gitmedi diyemem. Bence keki çok iyi kabarmamış. Yani şöyle üç katlı bir kek bu. Çok ince katları. Ya da umarım en iyisi bu değildir. Lezzet olarak kötü diyemem. Keki de pişmiş, yumuşamış da, kreması da güzel, bütünleşmiş de. Beklesin bakalım en güzelimiz mi, en kötümüz mü bu? İkinci tabağımız. Oo. Anında satarım birinci tabağı. Yani bu nedir? Şovlar yapılmış. Gerçekten birinci tabak görüyorum ki hiç olmamış. Lezzetini yakalasa da hiç kabarmamış. Bu birin ikinci tabağımız da iki pastalık gibi kabarmış. Kabarmış da kabarmış. Keki çok güzel ıslanmış. Keki çok güzel içlenmiş. Muhallebisi, şekli şemali. Koy üstüne mumları. Doğum günü pastası olarak ye yani. Çok bayağı güzel olmuş bu. Bütünleşmiş de tebrik ediyorum. Bayağı pastane pastası gibi bir tadı olmuş. Üçüncü tabağım. Bugün büyük kapışma var belli ki. Çünkü bu tabağımız, bu pastamız da gayet başarılı. En kabaran şu an üç tabak arasında ikinci tabak ama o bir tık fazla kabardığı için o tabii ıslaklığı hafif kaybetmiş. Şimdi bu en beğenmediğim bir ve şu üç bile daha ıslak ıslak olmuş. Ama iki daha pasta gibi olmuş. Bunu da çok beğendim. Bir tık bunun muhallebisi cıvık. Yani dördüncü kaynanaya kadar tam kıvamına gelir. Çok güzel. Bu da çok güzel. Eyvah eyvah. Bir tık e, kremasından dolayı ve kekinden dolayı dağınık bir pasta ama lezzeti şahane. Bunu da beğendim. Son tabak.
Oh! İyi oldu bugün kayınvalidelerime. Bu da çok güzel. Baya baya güzel. Bunun keki çok güzel kabarmış, çok iyi ıslanmış. İçindeki vişne de o kakaolu keke çok yakışmış. Muhallebisinin kıvamı bunun çok güzel. Bütünleşmiş bir pasta. Hepsi çok güzel bugün pastaların. Şu en kabarmayan bile güzel, inanın ki. Lezzet olarak. Ne yapacağız şimdi? Ya pastada en önemli şey o kek yapıyorsanız kabarmasıdır. O yüzden şu ikinci tabak hakkıyla yıldızlı beşini kapsın. Sonra üçüncü tabak dört alsın. Beşten kalır yanı yoktu. Çok lezzetli. E dördüncü tabak da aynı. Çok güzel bir tabak. O da dört alsın. Bir tane bir vermem gerekiyor. O da en kabarmayan ama lezzeti yerinde olan birinci tabakta bir puan. Yapacak hiçbir şey yok. İyi çırpsaymış, puanları kapsaymış. İki tane dördümüz, bir tane beşimiz var. Biraz puan dağıtmış oldum ama ayırt edemediğim üç tabak var. Bakalım kimin bu tabaklar? İki tane dörtten bir tanesi işte bu tabak. Peki Özlem'inmiş bu tabak. Aferin Özlem'e. Özlem'in çok çaba sarf etmesi gerekiyor. Bugün çok puan, puan toplaması gerekiyor. İkinci dördümüz kime gidiyor? Öğrenelim hemen. İkinci dört. İkinci en yüksek puan dört kimin? Yeşim'in. Hı hı. Selda mı? Tuğba mı? Şu arşa çıkarmış kekini bakalım. Günün yıldızı Tuğba mı, Selda mı? Tam bir yıldız Tuğba. Aferin Tuğba. Selda da kekini, fırınını kaç kere açıp kapadıysa kapağını sönmüş kalmış keki.
Yarışmaya geldim, hayatım değişti.
Tam on
Bilezikler için kolumda, çeyrekler için yakamda yer kalmadı.
Kendinize güvenin. Ben öyle yaptım.
Aleyna!
Altınları koluma, çeyrekleri yakama taktım.
Alnımın akıyla yüz yirmi iki bilezik oldum. Zirveye çıktım.
Hem tarihe geçtim hem şampiyon oldum.
Yeşil!
Yüzün üzerinde bilezik kazandım. Çeyreklerin sayısını unuttum.
Ağır. Kendine güvenen gelinler.
Siz de hemen başvurun. Benim gibi altınların sahibi olun.
Siz de benim gibi efsane olmak istiyorsanız hemen başvurun.
Çok güzel bir his.